Yeni haftanın kapısını aralarken, kalbinizdeki üretkenliği ve ruhunuzdaki merakı büyütmeye hazır olun. Gökyüzü bu kez size disiplinle gelen mutluluğun kapılarını açıyor. Analitik bakış açınızın ve üretken ruhunuzun en saf halini, bu hafta aşk hayatınızdaki ciddiyeti ve yaratıcı projelerinizdeki kalıcılığı inşa etmek için kullanacaksınız. Pazartesi günü Merkürle Kronos arasındaki sert karşıtlık, çocuklarınızla ilgili bir meselede ya da üzerinde çalıştığınız bir projede otorite engeliyle karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Başak Burcu için bu dönem, hayattan keyif almanın bile bir düzen ve disiplin gerektirdiğini fark etme zamanı. Güneş ile Chiron arasındaki kare açı, maddi krizlerin özgüveninizi zedelemesine yol açabilir. Mutlu olmayı hak ediyor muyum? Sorusu zihninize düşebilir. Unutmayın, bu yalnızca bir sınavdır ve cevabı evet, hak ediyorsunuz. Çarşamba günü Merkür ile Retro Jüpiter arasındaki karşıtlık, aşk hayatınızda veya sosyal çevrenizde geçmişte verilmiş sözlerin boşluğunu ortaya çıkarabilir. Bu günlerde gerçekleri duymaya hazır olun. Abartılı vaatlerin ardında duran boşlukları görmek, sizi daha sağlam bir iletişim diline yönlendirecek. Dürüstlük ve netlik, ilişkilerinizde güveni yeniden kurmanın anahtarı olacak. Başak Burcu bireyleri için bu süreç, ilişkilerde gerçekçi beklentilerle ilerlemenin önemini hatırlatacak. Perşembe günü Venüs ile Satürn arasındaki uyumlu açı, kalbinizde aradığınız sadakat ve güven duygusunu somut bir temele oturtuyor. Bu bağ, uzun vadeli ilişkilerde köklü bir güven ortamı yaratacak. Uranüs'ün Venüs'e gönderdiği üçgen açı ise, uzaklardan gelecek sürpriz bir aşk haberini ya da yaratıcı bir projenizin bir anda ses getirmesini müjdeliyor. Bu sürpriz gelişmeler ilişkilerinize yeni bir soluk katacak ve geleceğe dair umutlarınızı güçlendirecek. Başak Burcu için bu açı, hem duygusal hem de profesyonel anlamda beklenmedik fırsatların kapısını aralayacak. Cuma ve cumartesi günleri Güneş'in Satürn, Uranüs ve Neptün ile kurduğu güçlü ittifak, bir hobinizi profesyonel bir işe dönüştürmek ya da aşkta vizyoner bir başlangıç yapmak için kadersel bir destek sunuyor. Bu günlerde hem duygusal hem de profesyonel bağlarınızda uzun vadeli bir güven ortamı oluşacak. Birlikte kurduğunuz hayallerin artık gerçeğe dönüşmeye başladığını göreceksiniz. Bu ittifak size hem ilham hem de disiplin verecek, böylece uzun süredir ertelediğiniz adımları atma fırsatı bulacaksınız. Pazar günü yöneticiniz Merkür'ün Mars ile yapacağı kavuşum, kendinizi ifade ederken sizi adeta bir hitabet ustasına dönüştürecek. Sözleriniz keskin, net ve ikna edici olacak. Ancak sevdiklerinize karşı eleştirel dilinizi yumuşatmanızda fayda var. Bu kavuşum size hız ve cesaret verecek ama aynı zamanda stratejik düşünmeyi de öğretecek. Bu hafta kişisel mutluluğunuz için disiplinli bir adım atacaksınız. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürecek güç içinizde saklı. Zekanızın sunduğu rasyonel bakış açısını kalbinizin sesiyle harmanladığınızda, haftanın galibi siz olacaksınız. Başak Burcu için bu kavuşum, gelecekteki itibarın nasıl şekilleneceğini belirleyen kritik bir döneme işaret ediyor.
Bu hafta boyunca attığınız her adım geleceğin sağlam temellerini oluşturacak. Hayata duyduğunuz merak sizi en doğru aşka ve başarıya iletecek. Detaylardaki mucizeleri görmeye devam edin. Verimliliğinizin ve aşkınızın sarsılmaz bir kale gibi yükseldiği şahane bir hafta olacak. iki bin yirmi altı yılının bu ilk büyük sınavından alnınızın akıyla çıkacaksınız. Her adımınızda o sarsılmaz cesareti hissedin. Başarının kapınızı çalmasını bekleyin. Her anın kıymetini bilin ve kararlı ilerleyin. Ve işte yolculuğun sonunda, kalbinizdeki sevgiyle güçlenmiş, üretkenliğinizle parlamış ve özgüveninizle sağlamlaşmış bir hafta sizi bekliyor. Sadakatin, huzurun ve bereketin her adımda sizinle olduğu muazzam bir hafta diliyorum. Kendi yolunuzu cesaretle çizin, ışığınız daim olsun.